Pusuladan Emlak olarak bugün Balıkesir'in Burhaniye ilçesine bağlı Pelitköy mahallesinde bulunan sahil tarafındaki beş dönüm büyüklüğündeki vasfı zeytinlik olan taşınmazımızın çekimlerindeyiz. Görüldüğü gibi taşınmazımız yola cepheli konum durumundadır. Yola yakındır. Görüldüğü gibi zeytinliğimizin girişinde şu an içerisinde su bulunan bir adet çeşme bulunmaktadır. Zeytinliğimizin içerisinde yaklaşık olarak yetmiş beş adet yetişkin asırlık zeytin ağaçları mevcuttur. Gübrelemesi yapılmıştır. Bu bölgede şu an bu sene yok senesi olduğu için ağaçlarımızda şu an zeytin, zeytin bulunmamaktadır. E seksen yedi Çanakkale yoluna yaklaşık olarak dört yüz yetmiş metre mesafede, plajlara ise iki kilometre mesafede bulunmaktadır. Ulaşımı çok kolaydır. Yaz kış gelebilirsiniz. Bakımları yapılmıştır. Şu an içlerinde görüldüğü gibi gübrelemesi de yapılmıştır. Ürün alındığı takdirde bir evin yıllık zeytin ve zeytinyağı ihtiyacını çok rahatlıkla karşılar. Plaja giden asfalt yol her türlü araç plaja kadar inmektedir. Burhaniye'nin plajları mavi bayraklıdır. İsterseniz yaz aylarında gelip bahçe bakımını yaptıktan sonra da plajlara gidebilirsiniz. Burhaniye'ye yakınlığı yaklaşık olarak on bir kilometre mesafededir. Ulaşımı çok kolaydır. Alıcısı için karlı bir yatırımdır. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Suladan Emlak, siz isteyin, biz bulalım.